Nasıl bulamazsınız bir adamın izini anlamadım ki ya.
Hastane, batakhane bakmadığımız yer kalmadı ağam. Bir tek bankadan geldi bir haber. O da bilmem işine yarar mı?
Neymiş?
Senin o gün kestiğin çeki bozdurmuş biri.
Soner ulan işte. Onun adına yazmıştım çeki.
Ciro etmiş birinin adına, Refik diye biri.
O kim?
Bilmiyoruz ama adresi var. Bebek'te oturuyormuş.
Bebek de nerede oğlum?
Bozuk musunuz Asude'yle?
Yok abi. Bildiğin gibi. Normal. Kim bu İstanbul'dan gelenler?
Öğrendik bir şeyler ama daha tam anlayamadık. Oyala biraz. Sonra da misafir odasına al. Akşama kadar dinlensin.
Bekleyeyim mi başında?
Sen bilirsin.
Bu ne?
Herifin sicili. Bırak. Sonra bakarsın.
Ağam, Nadir abiler geldi.
Gelsinler. Hoş geldin.
Sağ olun abi.
Kudret, kardeşim Kerim.
Hoş geldin.
Memnun oldum.
Siz keyfinize bakın. Benim biraz işim var. Akşama doğru gelirim.
Ben ilgilenirim abi, sen merak etme.
İyi iyi, hadi bakalım.
Alayım çantanızı.
Yok sağ ol kalsın.
Alsın alsın. Merak etme, burada hiçbir şey olmaz.
Yok yok. Ondan değil de.
Şifresi varsa açın.
Tamam.
Hadi bakalım. Etrafı dolaştırayım biraz. Buyur.
Nadir, gel benimle. Baran burada kalıyor, çiftlikte, adamın başında. Sen beni eve bırakacaksın. Oradan doğru şehre, kardeşinin yanına.
Kardeşi?
Yanındaki kız yok mu Bahar? Bunun kardeşi.
Anladım.
Gözünüz üstünde olsun Nadir. Bir ihtiyacı olursa hallet. Arada sırada da yoklarsın.
Baş üstüne ağam.
İstanbul'un çantası dayı. Bakarsın.
İşim var şimdi.
İyi koydum işte.
İyi iyi. Ne dikiliyorsun başımda hala?
Tamam be.
Sen kimsin lan? Ne arıyor benim çekim sende?
Borcu vardı Soner'in bana. Ona karşılık aldım.
Nerede gördün Soner'i?
Bir arkadaşın evinde kalıyor.
Evde. O halde.
O halde mi? Ne var ki halinde?
Yok mu bir şey? Yarası beresi.
Yo, turp gibi.
Nerede bu ev?
Atsınlar mı işi işte?
Yok aman aman doydum ya. Baksana.
Beğendin mi bari?
Şahaneymiş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Kahveyi de odan içersin. Yatar dinlenirsin biraz ha.
Oh mis olur vallahi.
Hadi kalk.
Hadi.
Hop! Ne oluyor ya?
Gir içeri gir geç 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 geç.
Yavaş ya tamam. Ne istiyorsun?
Soner nerede?
Ne?
Nerede lan Soner? Kim var lan orada? Sen kal burada. Lan! Dur! İt gibi kaçıyorsun lan Soner. Buradan girmedi mi lan o kurşun?
Yapma. Bildiğin gibi değil.
Anlat da öğrenelim.
Kudret kestirmiş seni gözüne. Benim de kanıma o girdi. Yemin ediyorum günahım yok.
Anlat ulan! Anlat!
Mekan aradığını öğrenmiş. Paran da varmış. Kurdu dümeni şerefsiz.
Ulan gözümün önünde sıktı lan herif sana.
Koruma vardı üstümde. Plastik mermi vardı silahımda bak. Sana ateş ettirmedi hatırlasana. Nereye lan şerefsizler?
Ulan şerefsiz. Ulan şerefsiz. Ne ulan sizin derdiniz? Ne ulan sizin derdiniz ne sizin? Gel buraya gel kalk. Kalk.
100 binlik çeki aldık.
He.
Üstüne bir de 100 binlik masraf yaptıracaktık. Sonra da kaçacaktık.
Bok kaçacaktınız. Ulan. Dur sen dur. Alo baba.
Baran ne durumdasın?
Kasa odasındayım ağam. Adamın getirdiği paralar sahte.
Adam da sahteymiş. Civan'a tuzak kurmuş. Yapın. Ne icap ediyorsa yapın.
Emrin olur ağam.